Mısır mı? Ne saçma sapan cevaplar. <laughs> Bu mısır gevreğinin içinde ne var ya? Malzemeler. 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 Nasıl olur? Bunun içinde nasıl demir olur ya? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Demir ne arasın abi bunun içinde? Mıknatıs tutarım şimdi buna. Tamam, deniyoruz. Magnezyum falan dese anlayacağım da demir, demir yoktur ki. İddiaya giriyor musun? Nesine? Tamam, mısır gevreğine. Hadi bakayım. Bugün iddiaya girdim. Mısır gevreğinin içerisinde demir var mı yok mu onu göreceğiz. Şimdi malzemeler. Mısır gevreği, su, kap, blender, mıknatıs. Mısır gevreği. <coughs> Şimdi bir tasın içine su dolduruyoruz ki burada doldurulmuşu var. Bunun içerisine mısır gevreği atacağım. Şöyle bir tane büyük çene. Hop. Bu arada gerçekten mısır gevreği şöyle. Normalde deneyde kullandığım malzemeleri yemiyorum ama kafalarda soru işareti kalmasın. Neden suyun içine attım diye soracak olursanız mıknatısın mısır gevreği üzerindeki etkisini daha iyi görmem lazım. Yani elimde falan tutsam sürtünmeden dolayı sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. O yüzden suyun içerisine attım. Bir de ne var? Mıknatıs var ki kendisi neodim mıknatıs. Bunları kaç? üç, beş, yedi, on tane. Acayip bir şey bu. Çok güçlü. Ve bakalım bu mıknatıslar mısır gevreğimi çekecek mi? Şimdi şöyle ortaya getireyim şunu da. Oo, çekiyor. Vallahi çekiyor. Vallahi çekiyor bak. Bakın. Mesela bunu bir de cam çubukla deneyeyim. Ee, cam çubuk olmadı. Ama bakın. Bakın yönünü değiştiriyor. Gerçekten demir varmış içinde ya. Hakikaten inanılır gibi değil ha. Bakın biraz daha yakınlaştırdım. Nasıl hızlandı görüyor musunuz? Hop. Gel buraya, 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 buraya. Gel buraya, gel buraya, buraya. İddiayı kaybettim. Evet. Mısır gevreği. Ben size mısır gevreği şey yapacağım. Alacağım. Peki ne oldu? Nasıl oldu ya? Nasıl olur? Bunun içinde nasıl demir olur ya? Gel bakayım, gel gel. Gel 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 gel. Gel bakalım mısır gevreği. Peki gerçekten mıknatıs mısır gevreğini mi çekiyor? Hayır tabii ki. Mıknatıs mısır gevreğinin içindeki demiri çekiyor. Hatırlarsanız maglev trenin deneyinde bahsetmiştim. Demir, nikel, kobalt gibi malzemeleri mıknatısla çekebilirsiniz. Peki mısır gevreğinin içerisinde bu malzemelerden bir tanesi var mı acaba? Evet, doğru. Mısır gevreğinin içinde demir var arkadaşlar. Mısır gevreğinin içinde demir olur mu yahu demeyin, olur. Çünkü demir bizim vücudumuzda da var. Mısır gevreğinin içerisinde bulunan demir mıknatısa tepkimeye giriyor. Normalde bunu elimizle yapmaya kalksak sıkıntı olabilir. Çünkü su biliyorsunuz sürtünme yüzeyi katılara göre daha düşük olan bir malzeme. Dolayısıyla biz suyun içerisinde yaptık bunu ve içindeki demirle mıknatısımız Sonuçta bir tepkimeye girmiş oldu. Şimdi şöyle bir niyetim var. Size bu mısır gevreğinin içindeki demiri göstermek istiyorum. Bunun için blender kullanacağım. Bakalım bu demiri görebilecek miyiz? Blender'ımı aldım. İçerisine mısır gevreklerini dökeceğim. İçine biraz su ekliyorum.
One, two, three. Listen.
Bakın şu anda topladığımız metalleri, demiri yani. Oo, süper ya. Gerçekten varmış içinde. O zaman herkes mısır gevreği yesin. Basfi mısır gevrekleri. Arkadaşlar mısır gevreğinin içerisinde demir olması sizi ürkütmesin. Çünkü bu sanılanın aksine oldukça iyi bir şey. Ne demiştim? İnsan vücudunda demir var demiştim ve bu demir oldukça faydalı. Mesela demir vücudun oksijen transferini sağlıyor. Hemoglobinin yapısında demir bulunuyor. Demir hem bize enerji veriyor, hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor, hem de zeka gelişimine destek oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle kansız insanlar hep şeyden şikayet ederler. Ya benim vücudumda demir eksik. Yani işte demir eksikliği kansızlığa yol açıyor ama fazlası da sıkıntı. Her şeyin fazlası zarar. Şimdi de sorumuz geliyor. Mısır gevreğinin içerisinde hangi metal bulunur? A. Demir, B. Nikel. Bu haftada mısırları ektik, biçtik, karıştırdık. Bir sürü yeni şey öğrendik. Haftaya yepyeni bilgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Social Media Awards'ta bu sene fikir önderi kategorisinde bronz sertifika ödülü aldık. Bu ödül tabii ki hepimizin. İnşallah böyle ödüller almaya, büyümeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Sayenizde oldu bu başarılar. Çok teşekkürler.